Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Abuk Subuk TV kanalından herkese merhaba. Bugün
Bu yüzden oynayacağız. Hadi Başlıyoruz.
Bekle. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Hadi başlayalım.
Hemen de.
Bugün yanımda Hasan var.
Merhaba.
Hasan benim kankam ve komşum.
Bunlar bu galiba seçmiyor.
Komşumu biliyorsunuz. Hasan Karaoğlan benim komşum. Abuk Subuk TV.
Evet, o Toşvi ilk
Evet, oyuna başladık.
Aa,
Oyuna başladık.
Evet, bence de. Hadi Ahmet, oynayalım.
Şimdi bekle. Arkadaşlar bende çok karakter var.
23. Bende de
Turn it to max! Turbo time!
Haydi başlayalım. Hangisini seçer?
Şimdi
Sleeping with the fishes! Power surge!
Ben
bakalım kaç neyse. Şimdi yeni etkinlik gelmiş.
Haydi. Ben bunu seçiyorum. Daracak. Daracak seçiyorum ben. Sen neyi seçiyorsun? Baksana.
Ben başka karakter seçiyorum.
Ben sen seçtim. Sen
Make like a tree and leaf. Give me a beat! Give me a beat!
Evet, ben de bunda mı?
Hangisinde oynuyor?
Dur, bekle beni.
Let's get this party started!
Önemli mi oynuyor?
Nice piece of work! Wow, dude! Hey, you broke my guitar!
Hasan sen adını değiştirmişsin ha.
Ne?
Hasan sen adını değiştirmişsin.
Nice piece of work!
You broke my guitar. Let's rock.
Ben bunları alıyorum. Tam 5 tane yeni bilet aldım. Bir melek kutusu, bir kural, 10 tane, bir büyük kutu, bir savaş kutusu.
Arkadaşlar.
Kırmızıya kazandı. Ne yapacaksınız? Ha, kırmızıya
Onu doğduğuna pişman edeceğim şimdi.
Hadi ben başlıyorum.
Arkadaşlar maç bitti arkadaşlar.
Ama
Feel the power of music.
Şimdi karakterlerimize bakalım. Çıkmayan karakterler.
Oh, another customer.
Evet.
Ama bunu alamamsın Ahmet.
Should have read the terms and conditions.
Öldüreceğim bir karakter.
Open for business.
Bak ben bu gücü biliyor musun? Bu gücü biliyor musun?
Ding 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 ding.
Bu gücü biliyor musun Ahmet? Ben o kadar o kadar o kadar öldürdüm ki adamda. O kadar bir yanıma.
Ding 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 ding.
Evet.
Ding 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 ding.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadarlık olsun.
Evet.
Bir dahaki
Görüşmek üzere.
Bir dahaki videoda görüşürüz.
Evet, görüşürüz.
Abuk Subuk TV her zaman size sağlık ve hizmet getirir.
Evet arkadaşlar. Lütfen ki abone olmayı
Evet, Hasan arkadaşım gibi abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Abi, Allah rızası için süpürge, çılgın süpürgeysen bu kanala abone ol.
Winner, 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 winner.
Kanala abone olmazsan valla bir daha kanala yapma. Şimdi son bir canı kaldı arkadaşlar.
Arkadaşlar ben çıkmıyorum dedi.
Evet, videomuz bu kadar. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Hoşça